Tabi heriflerin lağımı da çok lüks olarak şey yapıyor. Böyle lağıma yaptıkları merdiveni görüyor musunuz? Lan bizim evin içinde de böyle şey yok. Merdiven yok. Hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Alo! Evet. Kusura bakmayın, God of War serimize biraz ara vermek zor durumunda kaldım arkadaşlar. Araya birkaç değişik oyun girdi. Ancak ve ancak kaldığım yerden Gökratos modunda Kratos Reis'i kullanarak demeyelim, bu kullanılacak adam gibi durmuyor. Kullanarak dersek dayağı yeriz hatta. Kontrol ederek diyelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde ne olmuştu arkadaşlar? Çingene <laughs> kılıklı bacıyı kurtarmıştık. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz. Hatta zaten en son bölümde nereye gittiğimizi göstermiştik. Kılıcın üzerinden geçip Atina'nın lağımlarına ineceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi lağım nasıl bir yerdir? Bir açıklamak gerekirse ben bunu açıklayayım. Hiç lağıma girdiniz mi bilmiyorum ancak sanırım ben bir kere lağıma girdim ya. Niye ve de neden olduğunu hatırlamıyorum ama öyle bir yere bir geçmiş gibi bir şey oldum. Leş gibi kokuyordu etraf. Lağım leş gibi kokar, onu söyleyebilirim yani. Şimdi tabii ki çok şükür PlayStation teknolojisinde koku olayı yok. PlayStation 5'te onu çıkaracakları söyleniyor. Evet, The Sewers of Athens. Yani lağıma girdik. Gördüğünüz gibi lağıma girer girmez su burada yeşildi. Burada daha da bir yeşilleşti. Işık falan vermişler lağıma. Lağımın çok güzel böyle şey... <laughs> Lağımın böyle ne derler ona, havuz gibi ışık sistemi var ya. Bu Atinalılar vallahi Yunanistan böyle şey falan yapıyor diyorlar. Milli şeyi geliri azaldı. İflas falan ediyor falan filan diyorlar ama herifler gördüğünüz üzere lağımı bile LED'lerle donat. Bu dangalak herifler tabii gene buradalar. Tabii oyuna biraz ara verdikten sonra hemen kamboları falan unuttum. Şimdi bunlar lağım faresi diyeceğim de fare falan gibi de değiller adamlar. Bu kadar büyük fare olmaz. Lan gözünü seveyim, geber artık ya. Şimdi bu herifleri iyi hatırlıyorum. Bunlar bayağı bir sorun çıkartacaklardı.
Evet, pervane modunda. Özdemir Erdoğan'ın öyle bir şarkısı vardı ya. Pervaneyim etrafında falan filan şeklinde. Özdemir Erdoğan sevdiğimiz bir abimizdir. Sen nereye ok atıyorsun lan? Hatırladığım kadarıyla bir de bunlar eğer fazla ilerlemezsek bunlar devamlı burada kendi kendilerine çoğalıp duruyorlardı. Bak herif saldırmak için benden izin bekliyor resmen. 3 kilo can. Ve de lağımda devam edelim. Bu herif ölmüş. Niye öldün diye bir sormak istiyor insan. Ama öldüğü için cevap veremiyor eleman. <clears throat> Ulan gene mi siz? Abi ben en iyisi biraz büyü alayım şuradan ya. Büyü var mı hocam? Sağ ol. Abi büyüyü de saçma sapan kullandım abi. Bu ne ya? Hadi bakalım, size öldürmeyeli bayağı bir zaman olmuştu ama. Dediğim gibi arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşının öldürülmesini mi izliyorsun oğlum? Ne biçim arkadaşsın? Bana biraz daha büyü lazım sanırım. Bunları aslında en iyisi taş yapmak lazımdı ama. Abi herifler. Gel bir sarılayım lan sana. Lağım zaten enteresan leş gibi kokan bir yer. Bir de bunları ekleyince tam böyle istenilmez bir mekan oluyor ya. Gerçek lağım da bunlar olduğunu düşünsenize ya. Sifonu bir çekiyorsunuz, bunlar şeyle karşılaşıyor. O yüzden bu kadar sinirliler zaten. Ulan oğlum sabahtan beri yukarıdan akıtıyorsunuz şeyleri. Bunlar da çok sivrisinek gibi geldi lan diğerlerinden sonra.
Bize ne lazım abi? Bize büyü lazım. Can lazım mı? Değil. Bu herif gömülmüş. Kuma gömmüşler bunu. Herif resmen boka batmış. <laughs> Vallahi Hamdi abi hiç sorma, boka battık ya. Ben bir upgrade mi çaksam kendime acaba ya? Dur bakayım şuradan Gorgonay falan filan bulalım. Oha. İyi bari, bu bayağı bir işe yaradı ya. Yoksa bunlarla bayağı bir uğraşacaktık abi. Medusa hakikaten... Lan lan. Lan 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 lan. Oğlum adamı dondurduyduk, şeyini bozdunuz lan. Siz ne biçim bir adamsınız? Teker teker gelin lan. Şuradan çok pis büyü lazım bana. Aa, büyü verin. Bir dakika beyler, bir dakika. Allah. Bak bekleme de yapmıyorlar. Ben en iyisi yukarı çıkıyorum. Bir arkadaşa bakıp geleceğim ben. <laughs> Yukarıya büyük umutlarla çıktım ama sandık da yok yukarıda ya. Karşı tarafta ne var? Benim hakikaten bir sandık bulmam lazım. Sen de iyi alıştın lan arkadan öyle vurmaya. Hıyar ağası. O ne lan, herif de havai fişek falan atıyor oradan. Ya sanırım bu herifleri gebertmesek de geçebiliyorduk. Ben onu deneyeceğim buradan. Yok, geçemiyormuşuz. En azından biraz zaman kazanıp şu büyüyü alabilirsek. Oğlum sandık açan adama yılan bile dokunmaz. Siz niye dokunuyorsunuz bana? Oha. Oğlum senin o dalgacı herif işin dalgasında ya.
Şaka maka gebereceğiz lan şimdi. Oğlum bir durun. Lan sen de böyle artık be. Lan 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 kaç kaç kaç. Ha şimdi gelin lan. Yapma be hocam. Ha, tam o anda. Ah. Demek ki o aygırlar tekrar mı gelecek şimdi? Evet, tekrar gelecekler. Ben bir upgrade alayım abi ya. Neyi upgrade etsek ki acaba? Blaze of Chaos. Upgrade edecek şeyim de yok. Şu param yetmiyor hiçbir şey. Upgrade yerine hava aldım arkadaşlar. <laughs> Hava da güzel bir şeydir ya. Şimdi şu ilk önce şu aygırları bir öldürelim. Şundan başlayarak. Sonra şunu öldürelim. Ondan sonra şunları teker teker burada öldüreyim ben. İyi oldu aşağı düşürdünüz, iyi hatırlattınız. Şurada bir tane açılmadık sandığım vardı benim. Hatırlatma için teşekkürler beyler. Nerede lan o sandık? Heh. Bu maviyi beklemek de halk otobüsünü beklemek gibi ya. <laughs> Halk otobüsleri Ankara'da mavi oluyordu sanırım. Yok, halk otobüsleri kırmızı oluyordu da belediye otobüsleri mavi oluyordu. Yok lan. Herifi trolleyeceğim. Neredeyim lan ben? Görüyor musun beni?
Neyse bu sefer biraz daha teknik oynadık ve kolay geçtik bunları. Lan okçular bir rahat bırakın da bir büyü yapalım lan. Siz ne biçim adamsınız? Terbiyesizler. Oha bunlar gene dörtledi beşledi. Ne yapıyorsunuz oğlum lan siz? Ne biçim adamsınız? Abi yukarıda hala okçu mu kaldı? Kim o ya? Bak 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 aşağı düşmüş, aşağıdan devam ediyor. Lan beni değme, şunları yok edeyim hadi. Oğlum taştan geri döndü herif ya. Lan sen var ya, sen çok terbiyesiz bir adamsın ya. O ufaklıklar yüzünden dayak yiyoruz. Yoksa büyüklerde bir olay yok. Aa, o ne lan? <laughs> Herif kendine dokunulmazlık şeyi almış. Şimdi abi can mı alsam yoksa işi... Allah Allah. Sen nereden çıktın genç? Can mı alsam yoksa sağlık mı alsam bilemiyorum. Aslında bunlardan kaçabiliyorduk diye düşünüyorum ya ben. <clears throat> Ben bir kaçmayı deneyeceğim. <clears throat> Dediğim gibi lağım olayı bu şekilde. Lağımda hiç bitmiyor bunlar. Aslında şimdi gaza da geldim. Bunları gidip geri öldürmek de var da şimdi video çekiyoruz. Fazla da uzatmayalım olayı. İntikamımı ben oyunu 5. Tabii heriflerin lağımı da çok lüks olarak şey yapıyor. Böyle lağıma yaptıkları merdiveni görüyor musunuz? Lan bizim evin içinde de böyle şey yok. Merdiven yok.
Şimdi artık yavaş yavaş değişik şeylere bu oyun ilerleyen bölümlerinde arkadaşlar The Road to Athens, yani Atina'ya tekrar geri dönüyoruz. Bu da demek oluyor ki bu God of War bölümü burada bitiyor. Ancak ve ancak madem bu burada bitiyor, ben de gideyim şu herifleri öldüreyim. The Road to Athens bölümüne bir sonraki bölümden oradan devam edelim. Bari içimde kalmasın şu. Orada 4 tane kelek kaldıydı. Onlara bir geri dönüp şöyle bir öldüreyim onları. Ondan sonra bu bölümü bitirelim arkadaşlar. Lağım bölümü biraz kısa sürdü ama
Beat Ares and save Athens.
Ares öyle bokla falan filan uğraşarak şey yapamazsın. Kratos git geri dön diyor. İzin vermedi. Athena. Tamam Athena bacı, ne yapalım, biz de bokla uğraşmayalım o zaman. Öldüremedim arkadaşlar. Onlar orada kendi kendilerine takılsın zaten. Bunlar devamlı üreyip duruyorlardı bunlar. Açıkçası çok boktan düşmanlardı bunlar. <laughs> Neyse ya, bu lağım olayını iyicene bokunu çıkardık arkadaşlar. Şimdi Road to Athens. Burada bir save point falan yok mu hoca ya? Nereye save edeceğiz? Mutlaka olması lazım. Buraya daha evvelden gelmiştik zaten. Bu sefer sağa gideceğim. Hatırlarsanız arkadaşlar buradan buraya ilk geldiğimizde Ares'i görmüştük. Ares Efendi'yi. Sola gitmiştik. Solda Atina'nın içinde bayağı bir maceralarımız olmuştu. Önceki serilerimizi izlemişseniz. Şimdi bir save yapıyorum. <clears throat> Ve de bir sonraki videoya, yani serideki bir sonraki video bu Road to Athens'te bu sefer sağ tarafa giderek şey yapacağım. Devam edeceğim ve sağ tarafta inanılmaz büyük bir kapı vardı yanlış hatırlamıyorsam. O kapıya kadar gidelim arkadaşlar. O kapıdan girdikten sonra zaten oyundaki daha zorlu bulmacalar falan başlıyordu. Çok iyi hatırlıyorum. Oraya kadar gidelim, videoyu bitireyim. Ben Gökratos. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum ve buradan kaldığım yerden 3-4 gün sonra videonun devamını postalayacağım. Herkes kendine iyi baksın, hoşça kalın, bye. Etrafa biraz bakalım. Etrafta başka kimler var çorbacı olarak çalışan? İşkembe çorbasından bahsediyordum arkadaşlar. İşkembe çorbası, işkembe iğrenç bir şeydir düşündüğünüzde şöyle. Ancak çorbası da harika bir şeydir yani. Başka iğrenç gözüken ve harika tadı olan başka ne var? Tabii ki kokoreç var. Kokoreçin çorbası yok. Neyse ben şuradan bir düşeyim bakayım. Allah, suya düştük.
Sudan ziyade bu daha ziyade böyle sudan viskozitesi daha yüksek bir şeye benziyor. Bunu su altına çalıştırabiliyor muyuz? Şimdi olur da hamsi çorbası falan yapmak istersek tabii yüzmek önemli bir şey.